Kaynaşma oldu, bir böyle samimiyet oldu. Hani onu ilk gördüğüm anda böyle hani insanın bir kanı kaynar ya, öyle bir şeydi. Ben gittim Murat'a söyledim, dedim ben seni seviyorum dedim. İlk ben söyledim. Ondan sonra Murat sağ olsun beni yanından falan kovdu. Ben seninle olmam falan filanlar çağırdı. Dedim vazgeçmiyorum. Hadi bakalım dedim, ne yapacaksın? Ondan sonra böyle ben buna olan aşkımı ispatlamaya çalışırken <laughs> ailem öğrendi maalesef. Ailem öğrenince ailemle bir takım sıkıntılar yaşadık. Sonrasında Murat'a da bu bir takım sıkıntılar bir yerden bir şekilde haber ulaşmış.
Baktım gerçekten hani seviyor. Sevgisine gerçekten inandım. Hani benim hiçbir şeyim yok. Benim yüreğimi sevmiş. Sevdiğine inandım. Ondan sonra dedim ki sen madem bu kadar seviyorsan ben senin için dedim ölümüne giderim. Ay kaçtık. <laughs> Evin önünden gece 12'de bir arkadaşın arabasıyla geldim. Herkes uyuduktan sonra bu aşağı indi. Bağcılar'da bir arkadaş var. Onun evine kaçtık. Hiç kimsenin haberi yoktu. Hani benim ailemin bile haberi yoktu. Nikahımızı yaptık bir haftada. Bir haftada nikahımızı yaptık. Sonra ev tuttuk. Allah'a şükür düğün yapamamıştık. Muhteşem bir düğün olacağı bizim aklımıza gelmezdi.
Aklımızdan geçmiyordu.
Biz birbirimizi sevmişiz. Onlar ne yaparsa yapsın, hatta Türkiye ne yaparsa yapsın biz birbirimizi bırakmayacağız. Ya öyle kabul edecekler ya da biz zaten tek başımıza yaşıyoruz.